Bu ana yemekte bunu yakıştırmadım ana yemeğe.
Tadını, tuzu, tadı. Ya.
Daha yemedim tadını, tuzunu, nasıl olduğunu.
Ha iyi, tamam o zaman yiyin değerlendir.
Ekmeği güzel gözüküyor.
Evet, bir saniye Fatma Hanım, siz yediniz mi hamburgerden?
Şöyle vereyim.
Yiyemem yani, ısıramam o şekil yani.
Ha kessin, kessin.
Ekmeği niye ısıramıyorsunuz? Sert bir şey değil ki.
Sert değil.
Keseyim mi ben, ister misiniz?
Kessin mi size de?
Kesimi
Bakın kesti Naciye Hanım'a. İsterseniz size de kessin. Siz de kesebilirsiniz.
tamam bir kesin.
Kesmeye getir.
Kesin ben
Kesip getireyim.
Ay anne nazlısınız.
istersen.
Durun Allah aşkına verin şunu bana.
Yok yok. Gel.
Aa, ay çok nazlısınız ayol.
Ya.
İncileriniz dökülecek.
İncilerimiz dökülmez de yani öyle yemek.
Sorma ya.
İlk defa hamburger yiyorum. Bir de
İlk
İlk defa mı
böyle,
defa mı?
yiyorsunuz?
Ya.
evet ilk defa yiyorum.
Tamam işte bundan sonra kolaylıkla yersiniz.
Evet.
Dur şimdi dur.
Tamam.
Bak ablacığım dur.
Bakın.
Telaşa mahal yok.
Hı.
Vermeyin velveliye ortalığı. Şimdi peçetenize koyun yarısını bakın Naciye Hanım gibi.
Valla bilmiyorum, hiç bıçak çatal kullanmamışlar herhalde dermişim işte.
Hayır bu sert bir şey değil ki.
Değil.
Isıramam, yiyemem, yutamam. Ekmek ya, ekmek yemiyor.
Yiyemem ben öyle ya.
Ekmek arası sandviç yemiyor musunuz siz?
Şöyle alacağım.
Kes abinin de kes.
Yok yok, şura.
Bir şey söyleyeceğim, hiç sandviç yiyen yok mu aranızda?
Ben baktım sadece şu yukarıdaki ekmeğin tadına bakacağım.
Şöyle acıktığınızda ekmeğin arasında Allah ne
Diğerine bakacağım.
Bak anneciğim kesin.
verdiyse koyup da ısırıp yemez misiniz sandviç?
Yeriz.
Bu da ekmek. Yumuşacık bak ekmek. Hayır yani niye yutamam, ısıramam, çiğneyemem?
Ya Zuhal Hanım.
Bazı kibarlar hiç yemez.
Isırana kadar sen ikram
Yok.
Ha, havalı hanımlar yiyemiyorlar.
ettin, iki lokma da yedin, ekmeğini güzel yapmışsın.
Bazı kibarlar yemez.
Bak Sakine abla ne güzel yedi.
Bakın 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 bakın.
Ha.
Oo helal be, bravo.
Bir gün beraber gidelim hamburger yemeye.
Oo yarasın. Afiyet olsun.
Gelinimin oraya gidelim.
Bravo. Sakine ablayı alkışlıyoruz.
Aferin.
Ne yapalım yani?
Bir gün gideriz hep beraber yeriz, gelinim yapar.
Bu kadar da kibar olmayalım.
Hiç yani nedir?
Aynen öyle.
Ya kimse de demez ki ay ne biçim hamburger yiyorlar. Hamburger böyle lahmacunu da dürüp yemiyor muyuz elimizde
Gerçekten.
Evet.
yağlarını akıta akıta yahu?
Ama o ince
Gerçekten çok güzel.
Çiğ köfteyi koyuyorsunuz, limonunu sıkıyorsunuz, atıyorsunuz ağzınıza. Ellenecek şeyler var.
Zuhal Hanım.
Tavuk kanatı tutuyoruz, yiyoruz.
Bak kızım çok güzel olmuş.
Ha iyi beğendin.
Beğendim.
De beğendim, beğendim.
Afiyet olsun.
Çok güzel olmuş.
Ekmeği ekmeği nasıl?
Ellerine sağlık ama bu sofraya gelecek bu değildi.
Ekmeği nasıl? Ya bu sofrada ne var?
Yani masaya gelecek bu değildi.
Masaya ne gelmesini istiyordunuz söyleyin.
Ya o hamburger, hamburger yaptı size.
Ben hamburger yapmak istedim.
Bir saniye bir saniye.
Farklı bir...
Beğendiniz ama değil mi?
Beğendim.
Ekmeği ekmeği nasıl, köftesi lezzetli değil mi?
Güzel, güzel.
Şeyden yediniz mi? Biri tavuk, biri peynir, biri de soğan halkası.
Bu da güzel. Hepsi güzel olmuş. Evet, hepsi güzel olmuş.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun canım.
Salatadan da.
Bu sefer beğendim.
Salata nasıl?
Aferin.
Bu da güzel.
O da güzel. Peki Fatma Hanım buyurun.
Ben de beğendim ama güzel, hamuru da güzel.
Ekmeği?
Ekmeği evet, ekmeği güzel.
Onun ekmeği önemli.
Salatası da iyi. Tuzlu falan değil.
Afiyet olsun. Şey tavuk, mozzarella hepsini yeni kızarttı onların.
Evet, kızartmış güzel.
Soğan halkası.
Ellerinize sağlık.
Salatayı da tattınız mı?
Ama
Salataları
Güzel.
yiyemediğimiz için biraz kabarık.
tattınız.
Yani ne kadar da ısırıp yesek yine de işte zorlanıyoruz.
Ama hamburger zaten böyle.
Yoksa
Hatta yani inanın şu kadar bile hamburger yapıyorum.
Daha büyükleri var mı?
yok, ben ilk defa yedim ya.
Onu da nasıl yerler?
var.
İnanın ki Zuhal Hanım iki, hatta bir tane değil iki tane pişirip yiyen de var.
Böyle. Biliyorum çift dubleleri var o. Yiyen yiyor yani. Ama bu da çok güzel olmuş. Eline sağlık. Valla ben çok beğendim.
Soslarını da yiyeyim de sos.
Afiyet olsun.
Yani ekmeği çok güzel.
Sosu.
Köftesi. Sostan yediniz mi orada? Sosu da
Sosa bak,
Sosu çok
güzel.
sosunu
Sostan da
özel sos.
özel yaptım.
yedim, her şeyden de yedim ben.
Ne sosuydu bu, ismini söyle.
Bu özel sosu bana ait. İsmi de öyle. Özel sos diye geçiyor.
Ha, gizli tarif.
Verdim zaten tarifini de.
Yani sen verdin ama sana özel bir tarif.
<laughs> Gizli bir şey kalmadı.
Senin spesiyelin.
Evet, özel sos. İsmi de özel diye geçiyor.
Ama gerçek
Gerçekten bak soğan halkasını güzel kızartmışsın. Tavuğu, mozzarella'yı, stick mozzarella hepsi çok güzel olmuş. Çıtır çıtır.
hiçbir şeyin içi çiğ kalmamış.
Patateslerim çıtır değil çünkü fırında.
Fırında yaptın.
Bilerek fırında.
İyi olmuş, sağlıklı.
Yağsız olsun diye hani hep yağ gelmesin.
Salatayı beğendiniz mi Fatma Hanım?
Salata güzel.
Diğerlerini de yediniz.
Tuzu. Onlardan da yedim. Evet, hamuru
Afiyet olsun.
Salata tuzlu mu dediniz?
güzel.
Yok değil.
Tuzsuz yok. Tuzu yok. Ama şey bunlar,
Turşu var zaten içinde.
Turşu olduğu için
evet bunların yanında tuzsuz iyi yani.
evet,
Anladım. Tamam, afiyet
Dengelemiş.
Güzel olmuş ama hamburger olduğu için yiyemedim.
olsun.
Naciye Hanım ne diyecek? Havalı Naciye Hanım. Bakın kesti getirdi ne güzel rahat rahat.
Kestim de getirdim ona göre. <laughs>
Teşekkür ederim kendisine.
Kimisi de öyle keserek yiyor,
Afiyet olsun.
Evet, evet.
istiyor olabilir.
Ben iş yerimde de aynı yapıyorum. Cuma günleri çocuklar benden biraz daha fazla beklentileri var.
Hamburger mi yapıyorsunuz?
Hamburger yapıyorum.
Aa bak yapıyormuş.
Bayağı da pizza yapıyorum.
Vay elinize sağlık ne güzel.
Bir hafta ya onu ya onu benden bekliyorlar ya da gözleme bekliyorlar benden. Cuma günleri özellikle.
Tamam biz de bekliyoruz sizden. Özellikle gözleme bekliyoruz.
İnşallah bir gün. Hamurun çok güzel olmuş ama biraz daha çok kalın kesmişsin. O yüzden hani ısırmaktan biraz zorlanıyoruz.
Kalın kesmişim derken ekmek hamurum mu?
Yani biraz çok hamurunu biraz daha çok yapmışsın ya da biraz daha ince yapabilirdin basarak.
He.
Basarak yapabilirdin bunu. Sosunu çok beğendim. Hem lezzetli, lezzeti var, sosun lezzeti var.
Afiyet olsun.
Evet evet güzel bir sos.
Hamburgerin de güzel ama diğer şeyleri beğenmedim.
Çiğ falan bir şey yok.
Hele ki özellikle patatesini ben onu yaparken elma dilimli patates atarım.
Ama ben oraya elma dilim yazmadım ki.
Hayır, evet sen yazmamışsın ama olmamış yani.
Bu fırında patates.
Nesi olmamış?
Hamur gibi olmamış, hamur gibi olmuş patates.
Yani
Peki mozzarella ile tavuk nasıl soğan halkası?
Fırında nasıl oluyor?
Son arkası yedim aslında ama yani o kadar beğenmedim.
ya yememiş ki duruyor.
Niye?
Bir tane iki tane koymuş duruyor.
Ha nesi olmamış soğan halkasının?
Bak su ya olan şeylerin lezzeti bana lezzet çıtır çıtır gibi
Çıtır çıtır değil mi soğan halkası? E tamam neyi
Olması
olmuş ama
olmamış?
gereken o.
böyle bir lezzeti yok.
Ya
Ama soğan halkasının lezzeti budur.
Bir lezzet yok.
Yani daha soğan halkasını lezzetlendirmek için ne yapması gerekir?
soğan halkası.
Siz söyleyin.
Bak şimdi.
Çünkü bir tek soğan
Bir
Biraz daha
olur.
saniye.
baharat atabilir hamuruna.
Önder olun bu konuda. Ne yapmalı?
Hamuruna, bandırdığı hamura biraz daha baharat atabilirdi.
İnanın.
Soğan halkasını.
Evet.
İnanın ona da özel sos yaptım ve onun içine de daha da çok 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 baharatlar attım ki soğan halkam bu arada.
Bak beğendiğim şey inan ki doğru şu an yorum yapıyorum. Bunu denemek için kesinlikle yapmıyorum.
Yok, hiç doğru değil, katılmıyorum.
Zuhal Hanım da yani şu an yediğini biliyorum. Ne lezzetli olduğunu bilirsin.
Evet.
Ben şu an yani
Hepsi lezzetli.
Hepsi.
lezzetli bak şu an ben bunu beğendim.
Çok iyi anlarım hamburgerden ve bu tabaktaki her şeyden çok iyi anlarım.
Hamur
Yıllardır da yerim.
evet ben de çok iyi anladım. Sosunu beğendim. Ekmeğin de güzel olmuş. Güzel hamurunu güzel yapmışsın.
Evet.
Sadece biraz daha hamurunu kalın olmuş.
Demin de kalın diyordum. Allah.
Ekmek ama olması
Hamburger ekmeği böyle daha
Patatesi
gereken bu.
ince olmaz.
falan beğenmedim. Patatesi falan beğenmedim.
Peki. Münevver Hanım.
Güzel olmuş içi falan lezzetli. Beğendim, lezzetli olmuş.
Afiyet olsun.
Sosu da güzel. Dediği gibi patatesler biraz şey yapmış.
Fırında olduğu için belki.
Ben beğendim soğan halkasını da. Tabağını beğendim yani.
Afiyet olsun. Ana yemeğimizi beğendiniz.
Salatası da güzel olmuş.
Salatamdır.
Afiyet olsun.
Salatamı değerlendirmediniz ya da ben
Afiyet olsun.
Salatan da güzel.
duymadım.
Salatanın güzel olmuş.
Güzel. Herkes beğendi salatanı.
Salatanı beğendim.
Ben sunumunu da beğendim. Bak ne güzel.
Evet, sunum da falan öyle güzel.
Hani böyle karışmasın diye özellikle
Evet evet. Tabii.
Yo, öyle o güzel olmuş.
bakın kaç çeşit tabak getirdik.
Ben o zaman alıyorum.
Evden getirdik hepsini.
Tamam.
Hani genelde evden getirdik. Her şeyi taşıdık o şekilde.
Tabak güzel geldi bana yani. Ben beğendim o ana yemek tabağını.
Nasıl ağzımı açıp da kocaman ısıracağım bunu? Yani belki dudaklarım kötü olur. Yapışır yani. Havam bozulacak yani.
Ay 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 ben nasıl yiyeceğim? Ben böyle yemem. Kızım götür kestir. Şunu yap, bunu yap. Ne yani? Ne?
Bu arada ne tatlısıydı? Çilek truffle mıydı?
Çilekli trifle.
Evet.
Onu da tabii ki
Siz yapıyorsunuzdur herhalde çilekli trifle.
Onu yapmadım bak onu.
Oh yeah.
Bak bunu yapmadım.
ama görünce dersiniz
Winter Bite'dan sonra çilekli
Tatlıları çok yapıyorum, onu
yapmıştır.
trifle.
yapmadım. Traliçe yapıyorum, her şeyi yapıyorum. Bir bunu bakayım, bir göreyim nasıldır diye.
Sen her şeyi biliyorsun. Nasıl onu bilmiyorsun?
Ben her şeyi biliyorum.
Bir aşçı her şeyi bilir.
Ben her şeyi biliyorum.
Nasıl biliyorsun?
Bütün her yemeklerini yapıyorum.
Bilmiyorsun onu.
Yapmadım dedim, bilmiyorum demedim.
Hayatında ilk kez hamburger yiyen bir kayınvalide vardı. İlk defa yemiş. Ona da gerçekten çok şaşırdım. Ha, olabilir belki sevmediği için yemiyordur. O yüzden de nasıl yiyeceğini bilemedi. Tatlıma da diyecekler ki ismi sadece değişik. Ama bildiğimiz muhallebi diyecekler. Ama bu muhallebi değil tabii ki de. Bu trifle.
Ben ev hanımıyım ama her şeyi de bilirim.
Kaç yıllık evli acaba?
Oh. Herkes her şeyi biliyor, ne güzel.
Tabii ki.
Evet, bugün bilmişler gelmiş Zuhal Hanım.
Yani bilmeyen...
<laughs> Hani mutfak onluklarıyla gelinler karşılayanlar nerede acaba çok merak ediyorum. 3 senedir programınızı izliyorum. Eve kendimi zor atıyorum.
Ah.
Eşime mutfağa giriyorum.
Vallahi.
Başladı mı diyorum. Reklam arası.
Çok teşekkür ederiz.
Diyor ki başlamadı.
Eşiniz de mi seyrediyor?
Kandırıyor beni. Tabii onu da alıştırdım.
Adı ne? Sağ olun.
Şimdi şu anda Düzce'de. <laughs> Yemin ediyorum hani pandemi dönemi size çok teşekkür ettim. Akşamleyin sizi çok izledik. Çok mutlu kaldım.
Aa, çok teşekkür ederiz. Ne
Yani
Zuhal Hanım şöyle vereyim.
mutlu bize. Hepinize Oo, çilek trifle geldi.
buyurun.
Yaban mersini var, altın çilek var, normal çilek var.
Şöyle vereyim.
Naciye Hanım'ın aşçı olduğuna inanmıyorum. Pek yorumları bana şey gelmedi. Yani doğru gelmedi yorumları. Belgesi de yok. Ona bakarsam ben de aşçılık yaptım. Ben de bir 10 senede aşçıydım. 3 yıldır evde oturuyorum. Ama yine de masada konuşmadım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.